Ben Ahmet, uzunca yıldır TheLifeCo'da çalışıyorum. TheLifeCo detoks merkezi. Detoks yaparken insanların burada sıkılmamasını, yemeklerde lezzet olmasını, yani detoks yapıyorum, raw vegan besleniyorum deyip insanların eski alışkanlıklarına, yediği yemeklere, yediği tatlara dönmemesi için çalışıyoruz. Biz yüzde yüz sebze ve nuts'ları kullanıyoruz, kuru yemişleri kullanıyoruz. Genel itibariyle sebze tarafı zaten sebze. TheLifeCo olarak farklı yaptığımız, mesela bizim yemeklerimiz zaten raw vegan olduğu için aynı zamanda bir meze olarak da kullanılabilir. Ve bizim burada kullandığımız kaju yemişini peynir yapıyoruz. Yoğurt, süt vesaire hayvansal ürün kullanmadığımız için bu tarz peynir, yoğurt tarzı şeyleri mezeye dönüştürüp meze olarak sunabiliyoruz. E, yaptığımız bütün yemekleri meze olarak da kullanabiliriz aynı zamanda. on beş Ekim Akra Meze Festivali'nde TheLifeCo olarak biz de varız. Lezzetlerimizden tatmak istiyorsanız sizleri de bekleriz.